Anneciğim gelir misin? Sana bir şey söyleyeceğim.
Geldim.
Anneciğim baksana, ben burada bir kek yaptım ama misafirlerimiz için yaptım. Sakın yeme, tamam mı? Ben bunu içeri götüreceğim şimdi ama yememen. Şşt, hayır, hayır yememen lazım. Hiçbir şekilde yememen lazım. Hayır anneciğim, hayır, bu başka misafirlerimizin. Ya ben bunu ben bunu senden kaçırmam lazım. Hayır, demek ki yemek istiyorsun. Misafirler yiyecek oğlum, biz yemeyeceğiz Yusuf. Tamam, onu elini yala, tamam bitti.
Annem gibi.
Ama hiç inanmadım, yiyeceksin gibi geliyor bana. Yemeyeceksin değil mi?
Hayır.
Tamam bak, ben bunu buraya koyuyorum. Ama hiçbir şekilde ellememen lazım, tamam mı anneciğim? Bak bunun yeri burası. Birazdan misafirler gelince yiyecekler. Sakın elleme. Sen yemiyorsun, tamam mı?
Minnacık.
Minnacık da yemiyorsun. Hayır. Tamam, benim içeride işlerim var, gidiyorum. Bu kek burada böyle duracak, tamam mı? Hadi ben gidiyorum.
Annem de yeme dedi. Ne yapsam? Ne yapsam? Ne yapsam? Çok güzel. Bayağı güzel. Dayanamayacağım. Yiyeceğim. Bir de çok sevdim. Karnım doydu. Şimdi saklanmam lazım. Annem görürse çok kızar. Çadırıma gireyim.
Yusuf anneciğim, misafirlerimiz geldi. Kekimizi ikram edelim. Neredesin oğlum? Seni göremiyorum. <gasps> Keke ne olmuş böyle? İnanmıyorum. Yemiş birileri. Birileri kekimi yemiş. Nerede peki bu çocuk? Bu oyuncaklar da böyle dağılmış. Nerede peki bu çocuk? Saklanmış galiba. Keki yemiş, sonra da saklanmış. Acaba nerede? Şu koltuğun arkasına mı saklandı acaba? Bir bakayım her yere. Nerede? Ay ay, orada bir şeyler kıpırdıyor orada. Orada bir şeyler kıpırdıyor. Ben burada birileri var galiba. Buldum. Seni buldum. Seni yaramaz seni. Bakayım ağzına. Bakayım ağzına. Kanıtı ağzında. Bak yemişsin işte, belli. Her yerinden belli.
Ben yedim.
Nasıldı, güzel miydi tadı?
Evet.
Ben sana şaka yapmıştım anneciğim, misafirlerimiz gelmeyecekti zaten, yiyebilirdin. <laughs> Afiyet olsun.